Bayağı kalabalık toplandı galiba ha?
Evet abi baksana mahalleli burada.
Çok olmuş, fazla. Fazla. Yemekler hazır değil mi? Her şeyimiz hazır.
Evet abi her şeyi hazırladık.
Şahane. O zaman ben geceyi açayım ha, başlatayım ben ha. Saat aldım. Hadi bir çıkıyorum, geliyorum ben. Alın Teri Sokağı'nın güzel insanları. Biz bu mahalleye geleli belki yarım sene oldu ama sizleri yıllardır tanıyor gibiyiz. Geldiğimiz ilk günden beri bize çok içten, çok sevecen davrandınız. Ailem adına sizlere teşekkür ediyorum. Yıllar maalesef acımasızca akıp gidiyor. Bugün varız, yarın yokuz. Bu yeni yıla girerken sizlere Nevizadeler adına çok teşekkür ediyorum. Biz bu mahalleyi, sizleri çok sevdik. Yeni yılda size sağlık, başarı ve mutluluk diliyorum. Servet abi, rüyalarımızdasın.
Arkadaşlar bir kısa konuşma da ben yapacağım. Biz bu mahallede bir elin bir ton parmağı gibiyiz. Arka tarafta masa var. Orada sınırlı yerli içki ve sınırsız yersiz hamur işi var. Birazdan müzik girecek. Oturanın inşallah mahalleden kütüğü silinsin. Başka da bir şey demiyorum. Bahadır, geç bakayım DJ setinin başına. Yardır Bahadır.
Fatma, benim gördüğümü görüyor musun kız?
Efendim? Anam nereye baktığımı görmüyor ki göreyim.
Gözlerimi takip et. Gözümü takip et Fatma. Ay bu kadar da edepsizlik artık kız. Fatma, Fatma bu nasıl iş ben anlamadım. Fatma bu kız oğlumu parmağında oynatıyor. Başka adamla oynaş. Bir de utanmadan adamı mahalleye getir. Tutma beni Fatma. Fatma tutma beni. Başlarım yılbaşı partisine de organizasyonuna da. Gururumuzu bu kadar da fiti fiti yapılmaz ki canım.
Pardon, tuvalet neredeydi acaba?
Tuvalet. Buradan böyle girin. Bahçeyi geçince ev çıkacak. Evin içinde hemen solda.
Tamam, teşekkürler.
Fatma, Fatma tutma beni. Tutma beni. Tutma beni, ben bu adamla konuşacağım.
Allah.
Bana bak, gel şuraya.
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne oluyor? Söyle bakayım sen kimsin? Necisin sen Derya'yla nasıl bir günah içinde olduğunu farkında mısın oğlum? Tipe bak, tip tip kılıklı. Kimsin sen be?
Yerli Tom. Ne yaptın dün? Nasıl vedalaştın İstanbul'la?
Abi boş ver beni ya sen. Sen ne yaptın?
Beni de boş ver o zaman. Yaptım bir şeyler bakalım dur daha belli değil işte.
Bu sene başıma gelen en güzel şey sensin biliyorsun değil mi? İyi ki varsın.
Ceyhun, sen çok iyi bir insansın biliyor musun? Keşke hiç üzülmesen.
Ceyhun, gel benimle azıcık.
Niye anne, ne oldu yine, Ceyhun'um mu geldi?
Ha, Ceyhun'um gel, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Yürü.
Anne ne konuşacağız ya?
Ya yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?